Arkadaşlar hello. Bugün birlikte Fethiye'ye gidiyoruz. Mia aşağıya indi Melisa ile birlikte. Biz şu şekilde son kalan eşyaları aldık. Ben güzel olacağını düşünüyorum. Şu anda bu başlangıç anı olduğu için enerjik değilim. Çünkü saat 12 ve komşular uyuyor olabilir. Hadi gidelim size bir de bir Baku'yu göstereyim. Baku da şu şekilde. Ne düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
Hadi kaçın.
Aç. Havlu alacağız aşağıdan, onu unutmayalım.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Çok güzel şeyler bizi bekleyecek, inanıyorum. Aa, Baku. Duygularını bizimle paylaş. Kapanmıyor mu? Bir dakika. Ah. Mutlu musun?
Mutluyuz anne.
Mutluyum de.
Mutluyum anne.
Mutluyum de.
Mutluyum.
Ha, mutluyum.
Mutluyum.
Mutlu.
Mutlu.
Evet. <laughs> Yes.
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam.
That's Tayland. Tamam.
Tamam de.
Tamam.
Tamam de.
Tamam.
Tamam de.
Tamam de.
Tamam.
<laughs> Ay havlu almayı unutmayalım. Aşağıda. Challenge. Hadi bakalım Bakucuğum, nasıl oturacağım?
Hala bela olduk.
<laughs> Ay ne kadar hapşırıyorum. Alayım mı kucağıma Mia'yı?
Hayır. Şey ya çanta.
Ay.
Yok, seni dönüşte alsaydık.
<laughs>
Gerçi. Yok be.
Ha.
Abi ben de geleyim ya tatile.
Evet. Saat şu anda 12.30.
Trafik.
Saat 12.30'da gerçekten neyin trafiği? Uyuyordun az önce. Uyuyordun. Evet. O kişi de bizimle geliyor. Hadi petrolde görüşmek üzere. Hı? Bakın. Çekmemişim az önce. Şu anda saat kaç? 5.42. O yüzden kapalı buralar hep. Oysa ki bir kahve içmek istemiştik, bir çorba içmek. Arkadaşlar sonunda sabah oldu. Geldik. Fethiye'de izleyebilir miyim bilmiyorum ama Fethiye'ye doğru gidiyoruz. Çok az kaldı. Şu anda bu 3. ya da 4. molamız. Hala bir açık Starbucks bulamadık. Ben bir Starbucks'tan Americano içmek istiyorum. Ice.
O yüzden tutacağım kendimi. Bir saatlik yolumuz kaldı. Saat 9. Hadi gidelim. Buyurunuz efendim. Buyurunuz. Buyurunuz.
Bak sağa dönerken soldan yakın alınmaz, sağdan yakın alınır. Çarpıyorduk az önce o araba.
Bana bakın.
Mia'nın bebeğine.
Şu an denize geldik.
Senin de.
Mia, heyecanlı mısın?
Hemen alacağım.
Bakayım.
Ama ben taşıyacağım.
Ya ya al annesi.
Hadi. Al çantanı.
Al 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 bebe.
Ben sonradan alacağım. Kendi eşyalarımı.
Al bebe.
Hadi. Böyle devam edelim Mia Hanım.
Taylan al.
Böyle, böyle. Böyle bu taraf bak. Bu taraftan giriş. Evet. Dın dın dın. Dın. Ay çok tatlı. Çok şirin. Efendim. Evet, bayıldım.
Oha, bayağı güzelmiş.
Ben de.
Ne
<laughs> Hadi bak başladım da. De başladım de.
Başladı.
Evimize geldik arkadaşlar. Çok güzel, çok ferah. Hemen şöyle mutfağa doğru ilerleyelim.
Buyurun hanım.
Benim gerçekten en çok beğendiğim alanlardan bir mutfak oldu. Çünkü bayılıyorum şöyle bir şeyler yapmaya, yani tezgah arkada kalıp böyle. Amerikan mutfak oluyor galiba.
Yok.
Böyle. Şimdi hemen buradan devam ediyoruz.
Türk mut.
Türk mutfağı değil, Amerikan mutfağı. Burası da banyomuz. Banyo da yani gayet güzel bence. Mutfak ve banyo güzelse, estetik alanlar okeyse geri kalan çok da önemli değil. Böyle bir oda var. Görselde kuğu vardı ve gül yaprakları vardı. Şu an burada bu yok. <laughs> Kabul etmiyorum bunu.
Açsana şey.
Küçük dolabı var. Aa!
Ne?
Oh my Sheila!
Ne?
Hazır mısın?
Ne oldu?
Buyurunuz.
Oha, oda mı bu?
Evet.
Çüş.
Ay çok iyi. Maku istersen içeri bir gir. Ay çok iyi. Ya aa, ütü de var.
Aa, otu da mı var?
Ütü getirdim ya.
Kız adam bir söyler, o kadar uzaktan otu getirdi ya.
Evet. Burayı siz erkekler yukarıdaki askılıkları kullanın. Kameramın hafızası bittiği için telefonla devam ediyorum. Umarım güzel çıkar.
Geliyorum kupa.
Evet. Böyle üst katta ve o <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Söyle hanım.
Bir oda daha var değil mi?
Bir tane de aşağıda var.
Ha, aşağıda mı var? Çok güzel. Mia, ay Mia nereden çıktı bakın. Ne düşünüyorsun? Kameramın şarjı bitti. Çok mutsuzum. Telefona devam ediyoruz.
Şarjım bitti, şey yapmadım.
Evet Melisa Hanım. Ay pardon, hafızası bitti. Şuradan yani ya her açıdan çok güzel görünüyor. Şimdi valizimde ne var videosu yapacağız. Tatile gelirken yanıma neler aldım. Son dakika belli olan bir tatilde, bu önemli bir detay. O yüzden dolabımda ne var, neyi nasıl kombinleyeceğime dair. <laughs> Evet, başlıyoruz. Valiz çıldırıyor. Hemen şurada bir askılığımız var arkada. O askılığa yerleştireceğiz bir yandan. Vaku uyuyor. Mia Melisa'nın yanında. Bu taşlı şapkalarımızı öncelikle kendi sayfamda Tuğut Stüdyo'da satacağımız için burada çekim yapmak için getirdik. Çünkü her şeyle güzel oluyor ve yazlık bir parça olduğu için burada kombinlemeyeceksem bir daha nerede kombinleyeceğim diye düşünüyorum. Sanki burada farklı bir insana içerik üretiyormuşçasına aşırı gerginim, aşırı falanım. O yüzden birazcık sessizim. Bir de Vaku uyuyor. Dün hiç uyumadı. O yüzden şu an uyuyor. O uyuduğu için de birazcık sessiz konuşuyor olabilirim. Şimdi buna zaten kozmetik malzemelerim var bunlarda. Onları ayrı detaylıca çekerim. Nereden başlayalım? Çantalardan başlayalım. Bu siyah çantayı aldım. Bunlar her şeyle zaten kombinleniyor. Bu beyaz. Biliyorsunuz benim ikonik çantalarım. Bunlar da sayfada satışta olacak. Birazcık reklam. Şöyle bir çantam var. Bu çok eski. Nereden olduğunu bile hatırlamadığım. Şimdi bunları da buraya koyduktan sonra Mia'ya böyle bir tişört aldık yanımıza. Bikinilerin üstüne giymesi için. Bunu hemen şöyle seriyorum. Yanınkiler çıkacak büyük ihtimalle. Bu bir kombin. Bu ve siyah balon eteğini giyecek. Hemen onu buluyorum. Vaku aynı balon etekten bana da aldı. Birlikte giyersiniz, video çekersiniz dedi. O balon eteği şu an bulamıyorum. Buldukça çıkartalım o zaman. Bu da Mia'nın diğer tişörtü. Overthinker yazıyor. Bunu da hemen böyle koyalım. Umarım askılar yeter. Bunu gece yatarken giymelik için aldım. Bu önemli değil. Şöyle bir üstüm var. Çok eski, 2 yıllık Bershka, biliyorsunuzdur bu ikonik parça. Bunu yanıma bir tane siyah çizme aldım. Onunla kombinlemek için getirdim. Dediğim gibi tatil son dakika karar aldığım için asla böyle tatil valizi gibi değil de normal şehir valizinde neler var onları nasıl değerlendirebilirim bir valizi oldu birazcık. Keplerimi aldım. Kepsiz hiçbir şey yapamam. Pardon, mikrofoncuk. <laughs> Şimdi kalkma zamanı geldi. Biliyorsunuz puantiye modası gümbür gümbür geliyor. Ve hemen yetişmek için böyle bir elbise aldım Zara'dan, indirimden. Son dakika aldım. Bunu kombinlemek için aşırı heyecanlıyım. Umarım kadrajda çıkıyordur. Bunu hemen kalkmışken askıya asayım. Bu Vaku olmadan hiç neşem yok. Vaku olsa da beni kızdırsa şu anda. Aşağıda uyuyor. Üstüne. Aa, nerede diğer yeşil elbise? Yeşil elbise nerede? Ha. <laughs> Korktum. Bakayım. Şey dermişim. Ay korkunç bir kombin bu arada. Bunu bununla kombinliyorum dermişim. Korkunç. Bu kendimden hiç beklemediğim bir elbise şekliydi. Ama dekoltesi, ön dekoltesi ve sırt dekoltesine bayıldığım için yani bunu almayı kendime borç bildim. Ne düşünüyorsunuz? Güzel mi? Sizce bana yakışacak mı? Bu vlogları günlük atacağım için ve bu elbiseyi de büyük ihtimalle son günlere yakın bir tarihte giyeceğim. Dediğim gün Mia da bunu giysin. Nasıl? Bayramda almıştık ya. Puantiye modasını Mia biraz önden başladı. Mia'ya Waikiki'den şöyle bir elbise aldık. Bayıldım.
Anne.
Ay Mia çok iyi dolabın var ya. Bunu da Waikiki'den aldım. Bunu da son dakika aldım. Bu iki takımı 320 TL'ye, yani bu takımı 320 TL'ye almam şoku.
Bunu da etkinlikte giyeceğim.
Hangisini etkinlikte giyeceğim? Bu da üstü. Ne giyeceklerimizi de görmüş oluruz. Bunları keşke oturup anlatacağım ama böyle asarken anlatsaydım ya. Neyse, videoyu baştan çekiyor gibi davranabilirim. Aa, ben bunu niye iplerinden taktım? Henüz markete gitmedik eve geldiğimizden beri. Evde atıştırmalık bir şeyler var ama böyle insan canı meyve falan istiyor. Hı. Şu elbise işte. Şöyle. Tamam. Üçüncü elbisemiz takıldı. Şu siyahı şimdi asalım. Biz zaten 4 gün buradayız. <laughs> 6 tane falan elbise almışım. Olsun. Influencer olmak bunu gerektirir. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Okey. Garibim. Şu bakını gömleklerimden de asayım. Hepsini üst üste <laughs> asayım. Ya bir de YouTube'un şey olayı kötü ya. Müzik açamıyorsun ya. Telif oluyor. Bir müzik olsa arkada şu an ne kadar şen şakrak olurdum. Hoş siz zaten bu videoyu müzikli izlersiniz. Siz sıkılmayın diye arkaya ben müzik eklerim. Yerleştirdin mi? Ha, YouTube'a gel.